Onsuz neler söyleyeceksiniz? Bugün de tekrar yıl dönümünüz.
Valla her sene o kadar böyle kısmetli bir kardeşim var ki her sene bir kere kalabalık hiçbir şekilde azalmadı. Hep yakın sevdiklerimiz, dostlarımız, Allah razı olsun, sizler de hep geldiniz. Bugün işte duamızı yapacağız. Ona göndereceğiz. Peygamber Efendimiz'e göndereceğiz. Ne diyeyim? 4 yıl yani belki dile kolay geliyor ama çok kolay geçmedi 4 yıl.
Onsuz geçen bir gününüz olmadı gibi geliyor. Biz o şeyi sizden çok fazlasıyla gördük.
Yani kardeş çok başka bir şey. Bir de tek kardeşin olunca onu da kaybedince böyle bir tarafın tabii ki yıkılıyor, gidiyor. Ben bunu daha önce de söyledim. Hani onun eksikliğini yaşatmamaya çalışıyorum. Hem aileme hem sevdiklerimize, arkadaşlarımıza. Bana hep şey diyorlar hani tek, bazen böyle şey tepkiler geliyor. Hani tek neden senin kardeşin değil, sen öldün falan filan diyor. Herkesin tabii ki acısı, herkesin kaybı kendine büyüktür, özeldir. Ama ben kardeşimi çok seviyordum, çok bağlıydım. Ve bütün ailemizi çok derinden etkiledi. Sadece beni değil, bütün sevdiklerimizi etkiledi. Çünkü herkese bir yararı dokunan, herkese mutlaka bir şekilde dokunan biriydi Selçuk. Onu da zaten her sene buraya geldiğimizde anlıyoruz. Şükürler olsun öyle bir kardeşim oldu.
Emanetlerini de yeğeniniz gibi değil, kendi evladınız gibi her seferinde burada görüyoruz.
Her zaman. Tabii ki her zaman. Her zaman onlar benim evladım. Onlar benim canım.
Şöyle diyebilir miyiz? Kardeşinizden önceki Alişan ve kardeşinizden sonraki böyle bir hayatımızın dönüm noktası oldu diyebilir miyiz?
Bunu beni izleyip sadece Allah kimseye tattırmasın böyle bir şey ama bunu böyle bir ailesinin en yakınından birinin kaybını yaşayanlar anlayabilir. Çünkü ölüm denen gerçeği biz hayatımızda böyle koşturmaya yaşarken pas geçiyoruz. Ama hepimizin çok yakınında. Her an hangimize ne zaman rastlayacak bilmiyoruz. Yakınımıza, annemize, babamıza, kardeşimize, eşimize, dostumuza, sevdiklerimize. O yüzden ben herkese özellikle kardeşimin rahmetli oluşundan sonra şunu söylüyorum. Hayat aslında çok uzun gibi görünebilen ama çok gerçekten kısa bir yolculuk. Bu yolculukta kimseyi üzmeden, tabii ki zaman zaman kavga ediyoruz, sinirleniyoruz, hayatımızdan çıkardıklarımız oluyor. Onlar ayrı bir şey ama en azından asgari düzeyde mutlu bir şekilde, sağlıklı bir şekilde Allah herkese bir ömür versin.
Duygusal soru olacak belki ama en çok onunla birlikteyken neyi yapmayı özlediniz?
Tabii ki işe gitmek. Yani işte, evde, her yerde beraber her şeye özledim.
Evet.
Son olarak bugün burada olsa ona ne söylemek isterdiniz?
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Geldiğiniz için sağ olun.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun. Teşekkür ederiz. Tekrardan başınız sağ olsun.